Evet ana, ne yapacağız bugün?
Biber dolması yapacağız.
Nasıl yapacağız? Bir tarifini versene.
Şimdi ben buralarda yaptığımız bizim iki türlüdür. Biri fırında, bir de güveçte. Toprak güveçte yapacağız.
Oo.
Şu şeyde ocak sobası olarak aldım. Hem ocak olarak kullanıyorum hem ızgara oluyor. Orada yapacağım. İçine ne koyarsan işte içlik herkesin zevki ayrıdır. Ama ben biber dolmasını çiğden seviyorum. Soğanını doğrayacağım, sarımsak, baharat, pirinç. Ben bunu bir avuçta bulgur koymayı seviyorum. Çünkü biraz şey yapıyor, hani böyle lezzetlendiriyor, şerbetlendiriyor. Sadece pirinç o kadar şey yapmıyor. Bir avuçta pirinç, bulgur atıyor. Böyle içini, şimdi için alacağım ve
Şimdi şeyini temizliyoruz değil mi?
Ha?
İçini temizliyoruz değil mi şimdi?
Hı hı. İç çekirdeklerini alıyorum şu anda. Şöyle kessen de olur. Değişik değişik şey var. Onu kapak gibi kapatsan da olur ama renk olarak çok güzel olduğu için ben domatesle şey yapacağım. Patatesle kapatacağım. Domatesle ve patatesle.
Kapak öyle mi yapacaksın?
Evet. Kendinden kapaklı yapsan da olur. Taş evimizde dolma yapacağız bugün.
Evet. Şimdi ne yapıyoruz ana?
Bir pirincini, bulgurunu katıyor, yıkacağız ve bunun içine bakıp.
Ne kadar katıyor?
3, 2,5 bundan katacağım. Yarım da bulgur koyacağım.
Normalde hiç bulgur katılmıyor mu ana dolmaya?
Ha?
Dolmaya hiç bulgur katılmıyor mu normalde?
Sade bulgur etsen tatsız oluyor. Şey etsen de sadece şey yapsan, yani pirinçle yapıyorlar. Sadece de ben bulgur, birazcık bulgur da katıyorum. Güzel oluyor, bana öyle geliyor.
Bu biraz farklı olacak o zaman.
Evet, biraz farklı olacak. Bir de püf noktası var şeyin. İçine yarım koyacağım malzemeyi. Dolu koyarsan pişemiyor biberin içinde.
Hmm.
Eskiler bilir bunu da yeni gençler için söyleyeyim. Pişemiyor. Bir de içindeki yağı tuzu taşıp gidiyor. Yani dışına çıkıyor. Şey oluyor. Tadı olmuyor dolmanın.
Hmm.
Yarım koyacağım. Suyunu da dışına taşırmayacaksın.
Anladım.
İçinde kalacak ve dolmaların burasına kadar da dışından su koyacaksın. Dolmanın içindeki su taşmayacak. O yağı tuzu dışına taştığı zaman ne kadar lezzetli dolma yapsan da lezzetli olmuyor. Çünkü dışına taşmış oluyor yağ tuzu. Bakalım.
Buradan izleyen izleyicilerimiz de buna dikkat etsin artık.
Odur zaten. Öbür türlü bazıları etli sever, bazıları şeyli sever. Mesela biz bunu etli değil de bol soğanla seviyoruz. Bol soğanla, baharatlı.
Hmm.
Dışına taşırmadıktan sonra her türlü herkesin kendi şeyine göre lezzetli olur. Şimdi yıkayacağım.
Salça ne kadar? Bir kaşık mı?
Bir kaşık, bir şey, yemek kaşığı.
Bu ne?
Bunun içinde her türlü şey var. Biberiye var, kekik var, nane var, karabiber var.
Karıştırdın mı sen onu öyle?
Ha, karabiber var. Süzgeçten geçirdim. Böyle eledim. Ufaladım, ufaladım da eledim. Soğan doğrayacağız, sarımsak doğrayacağız.
Soğan kaç tane kattık ana?
Benim soğanlar küçük küçük olduğundan 4 baş doğradım. Büyüklerinden 2 baş falan ya da çok daha büyük olursa bir baş. Yani ne kadar soğanı çok katarsan o kadar şey oluyor, ben lezzetli oluyor. Bu yemeğe lezzet verecek olan şey soğan.
Hmm.
Şu anda.
Sarımsak da 3-4 tane katıyoruz herhalde. Ufak bir
4 diş katıyorum onu da. O da gene insanların şeyine kalır da. Şey veriyor yalnız bu sarımsak. Aromasını veriyor. Bu yaptığımız her şey bizim kendi mahsullerimiz arkadaşlar. Mahsullerimiz çıktı artık.
kendi ürünlerimizden yapıyoruz değil mi?
Domatesimiz. Biber, tek biber kendi ürünümüz değil.
Yetiştirdiğimiz.
Öbür türlü şeylerimiz, domatesimiz falan kendimizin salçamız, zeytinyağımız, sarımsağımız. Soğanı da aldık da soğanımız da oluyor. Yani %90'ı doğal.
Aynen. Hep kendimiz yetiştiriyoruz zaten, kanalımızda videolar mevcut. Ürünlerimizi hem susuz yetiştiriyoruz. Hiç su vermeden domatesimiz, soğanımız bile hiç susuz yetişti.
Evet. Bir de lezzet katmanın en önemli şeyi bu arkadaşlar. Olursa taze domates, olmazsa kıştan yaptığınız domatesler. Domates ve soğan daha çok şey katıyor, lezzet katıyor. Bir de yağını çok koyacaksınız. Bakın yağ şimdi bana az gibi geldi. Biraz daha yağ koyacağım şuna.
Zeytinyağı alacaktım bir de. Tuz ne kadar?
Bir tatlı kaşığından biraz fazla atayım ben. Kaşığım küçük.
Şöyle arkadaşlar bakın yarım. Ben bunun bir de üzerini taşırmayacak şekilde suyla dolduracağım. Bir de içine koyarken yağından da almaya özen gösteriyorum. Şimdi siz yüzünden alırsınız altındaki yağı burada kalır.
Hı hı.
Buradan alınan şeyler daha lezzetli olur. Şuradan alınan şeyler daha az lezzetli olur. Şimdi domateslerden kabuklarından biraz da içi de oluyor tabii, şey yapıyoruz. Kapak yapıyoruz. Öyle.
Ne güzel oldu vallahi değil mi ana?
Hı?
Ne güzel oldu diyorum ben.
Hmm. Görüntüyü çok seviyorum ben. Kırmızıyla yeşil bir yarışıyorlar birbiriyle. Bol domates de aldık. Güzel olur bu. Bizim sevdiğimiz noktanın bir tanesi de içine patates dilimleri koymak. İçine boşluklarına patates sıkıştırıyorum. Sonra onun bir patates bir onu yiyoruz.
Hem tat da verir değil mi ana?
Evet.
Biraz daha dışından yağ koyuyorsun. Bu şeyler için, biberler için konuyor. Tuz koyuyorsun. Şimdi en önemli noktalarından biri, başta söylediğim gibi sıcak suyu ısıttım. Özellikle çaydanlıkta katması kolay olsun diye. Şeylere bakıyorum arkadaşlar. Dolduğu zaman hemen bırakıyorum. Dolana kadar şey yapıyoruz dolmaları. Taşırmıyoruz kesinlikle. Taşırdığınız zaman yağlı, tuzlu suyu dışına çıkar ve lezzeti olmaz. Dışından da dolmaların yarısına kadar su koyuyorum ki dışından da pişirsin.
Sıcak su değil mi? Hep bu.
Üstüne basarak değil, yarısına kadar.
Kattın.
Biberlerin yarısına kadar.
Oo. Vallahi ne güzel oldu ana.
Evet, kokusu da çok güzel, yıkıyor ortalığı arkadaşlar.
Hmm.
Buyurun arkadaşlar, hep beraber yiyelim. Siz almadınız, yiyesimiz gelmiyor.
Çok güzel oldu vallahi. Tatlıyor bakalım güzel olmuş mu?
Sıcaktır şimdi ya. Ağzım yanacak. Güveçte olmasa daha bir güzel oldu. Ağır ağır güzel pişti.
Güzel mi?
Tam güzel olmuş. Tuzu, yağı, her şey net olmuş.
Benim bile ağzım sulandı valla.
Bunun yanına şey de güzel olur arkadaşlar. Semizotu ve salatalık karışımı salata. Sarımsaklı, ekşili.
Hmm.
Vardı bizim, ondan yapacaktım. Genel bir şey olsun diye ben bunu yaptım. Çocuk.
Valla izleyicilerimize de tarifini verdik. Dikkat etmesi gereken noktaları da söyledik.
Aslında tarif demeyelim de dikkat edilmesi gereken noktaları söyledik. Herkesin bildiği bir şey. Suyu taşırmayacağım. Domatesini ve soğanını bol doğrayacağım. Bu kadar.
Hı hı. Bugünlük bu kadar olsun. Bu videoluk bu kadar olsun. Videomuzu beğendiyseniz beğenip yorumlarınızla bizlere destek olmayı unutmayın. Desteğinizi esirgemeyin. <clears throat> Bizleri sevdiyseniz de kanalımıza abone olarak bizlere çok büyük bir destek sağlamış olursunuz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bundan sonra daha çok şeyler yapacağız.